Arkadaşlardan rica edeyim, bugünkü Yeni Akit'in manşetini getirsinler ekrana. Yeni Akit gazetesi bu pislikleri görmezden geliyor. 25 yılın pisliklerini hem Ankara'da hem İstanbul'da hem de diğer AKP'li belediyelerde. Bakın manşete ne yapmış? 60 milyonluk ihale aynı adrese diyor. Ekrem İmamoğlu'nu suçluyor. CHP'li İBB Başkanı İmamoğlu'nun belediye iştiraklerinin mali denetçisiyle aynı binada iş yapan iki firmaya adrese teslim ihaleler verdiği ortaya çıktı diyor. Olayın ayrıntıları var. Efendim 1,5 seneyi sıfır projeyle geçirmesine çalışan geçirmesine rağmen 14,5 milyar iç, 4,5 milyar lirası dış borçlanmaya imza atan. Şimdi burada borçlanmadan bahsederken tabii memleketin borçlarını ve belediye, öteki belediyelerin borçlarını şey yapmıyor. Efendim işte bir olayın ayrıntılarını anlatmış burada Yeni Akit gazetesi. Okursunuz Yeni Akit'i alıp. Bak izlemiyoruz. Yeni Akit'i de buradan gösteriyoruz. Şimdi ben buradan soruyorum Yeni Akit denilen gazete bozuntusuna. Gazete bozuntusuna. Eğer Ekrem İmamoğlu bir şaibeli iş çevirmişse, bir yolsuzluk yapmışsa buradan o yolsuzluğu bak buradan sizin verdiğiniz haberden duyurmuş oluyorum. Sen Melih Gökçek'in, sen Kadir Topbaş'ın ve öteki AKP'li belediyelerin yaptığı katrilyonluk yolsuzluk iddialarını bir gün taşıdın mı birinci sayfana? Bir gün ekranında gösterdi mi? Bunların televizyonu filan da var. Bir gün yaptı mı bunu? Yapamazsın. Çünkü yaptırmazlar. Korkarsınız, ödünüz patlar. AKP'li belediyede acaba ihale yolsuzluğu mu olmuş diye bir haberi birinci sayfadan vermeye cesaret edemezsiniz. Ekrem İmamoğlu yapmışsa ve Ekrem İmamoğlu birilerine çıkar sağlamışsa Ekrem'in de alan ihaleyi alanın da kursağında kalsın, haram zehir zıkkım olsun diyebiliyorum ben buradan. Sen diyebiliyor musun? AKP'li belediye için. İşte bağımsız olmak budur. Çünkü biz bağımsızlığın gereğini yerine getiriyoruz. İkisine de yer veriyoruz. İddiadır. Kanıtlanmış bir şey değildir ama eğer doğruysa ifadesiyle veriyorum.